Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a, o recmedilmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanir Rahim'dir. Evet, Allahu Teala beşeri sulandırılmış çamurdan halk etti. Cinni de ateşten, radyasyondan. Ve biz şunu gördük ki ilk başta cinleri halk etti ve peşinden insanları muhalif olarak. Hepsine e, Adem'e, beşere secde edin denildiğinde hepsi secde emrini yerine getirdiler. İçlerinden iblis hariç. O bunu yerine getirmedi. Allah'ın emrini anlamamazlıktan geldi. Kendi aklını yanlış bir temel üzere kurguladı. O da şekilsellik. Ben ateşten yaratıldım, o topraktan ve suçunu asla kabul etmedi. Allah'a iftira attı. Sen beni azdırdın, bundan dolayı ben de onların hepsini azdıracağım. Sadece sana samimi olarak katışıksız bir şekilde araya kimseyi sokmadan inananlar hariç dedi. Ve böylece devam edelim. Allah-u Teala da ona tabii ki insanları imtihan ettiği için izin verdi. Evet. Şimdi kırk birinci ayetten devam edelim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle hâzâ sıradun sıradun alel aleyye mustakim. Heh, şimdi şeytan dedi ya illa ibadeke minhumul muhlesin. Sadece muhlis olan kulların hariç dedi ya, Allahu Teala da dedi. Evet, muhlis olan kullarımın yürüdüğü yol müstakim yoldur. Doğru bir yoldur. İnne ibadi, şüphesiz ki ibadi Leyse leke aleyhim sultanın. Sen kullarım üzerinde hiçbir sultana yani yetkiye, güce sahip değilsin. İlla menittebe'ake. Sadece sana o tabi olan minel gavin, tağutlar. Bakın tağutun kelime kökü burada yine karşımıza çıkıyor. Sen kullarıma asla boyun eğdiremezsin. Böyle bir gücün yok. Sadece o gavinler, yani azgınlar, fasıklar, yoldan çıkmış zalimler senin vesveselerine kulak verirler ve yoldan çıkarlar. Ve inne cehenneme, ve o cehennem var ya, leme'iduhum ecma'in, onların hepsine vaat edilmiştir. Sen ve sana tabi olan tağutlar, azgınlar için, gavinler için. Leha seb'adu ebvabin likulli babin. Orada yedi kapı vardır. Her kapı için minhum, onlardan cüz'üm meksum, bir cüz taksim edilmiştir. Yani burada ne karşımıza çıkıyor? Derecelerine göre kapılar var cehennemde. Yedi kapı. Her kapı için bir cüz, bir bölüm vardır. Artık ne, ne yapmışsalar bölük bölük olacaklar yani. Onlar da öyle. Devam edelim şimdi. Allahu Teala dedi burada. Şeytan dedi, iblis. Sen kendin azdın. Ha kendin azdın da cennetten kovuldun ya. Bahçeden yani dünyadaki o nimet bahçelerinden kovuldun. E, hesap gününe kadar mühlet istedin, sana verildi. Ve şimdi de diyorsun ki madem insanları yarattın ben de onları azdıracağım. Sen hiçbir güce sahip değilsin. Sadece o azmış insanlar, o içlerindeki fücuru ve takvayı fısıldayan nefis seslerinden fücura uyanların ellerinden tutarsın, onları cehenneme atabilirsin. O takva sesine uyan muhlis kullara asla sen hiçbir şey yapamazsın. Ve sizin hepinizi de cehenneme dolduracağım diyor Allahu Teala. Onun da yedi kapısı vardır. Her kapı için bir cüz vardır.
Herkes ona göre bölünecek. İnnel müttakîne fî cennatin ve uyun. O müttakiler var ya, o kendini koruyanlar, o içlerinden takva sesini dinleyip muhlis bir şekilde Allah'a kulluk edenler. Onlar bahçelerde ve gözelerdedirler. Yeşil yeşil bahçeler, iç açıcı, ferahlandırıcı bir nefes ve kana kana içilecek sular, huzur. Edhuluha, girin oraya bir selamin, aminin, selam ile, barış ve emniyetle, hiçbir iç kargaşası, hasreti, sıkıntısı yaşamadan, rahat bir şekilde, tasasız, dertsiz, ebedi mutlulukla, oh be, girin oraya. Ve neza'na ma fi sudurihim. Onların gönüllerinden eğri düşüncelerin hepsini artık imtihan bittiği için, hani insanlar imtihandayken nefisleri onlara fısıldıyor ya kötülüğü ve iyiliği. Artık o kötü, kötülük üzere olan e, min gillin, ne varsa kinden onların sudurlarından izale edildi, alındı. İhvanen, artık orada kardeştirler. Ala sururin, surur içinde, barış içinde, koltuklarda, kanepelerde, mütekabilin, karşılıklı olarak dostluk kurarlar. Orada yaşam sürdürürler. La yemessuhum fiha nesebun. Artık onlara orada bir nesap, yani bir yük, geçim derdi, borç, morç, çalışmak, uğraşmak yok. Ve mâ hum minha bimuhracin, ve oradan ihraç da edilmezler. Artık o cennete girdiler. Çıkış yok. Evet. Bunları dedikten sonra Allahu Teala büyük bir uyarı vermesini istiyor Muhammed Resulü. O da nedir? Nebbi ibadi, kullarıma haber ver. Enni, ben var ya ben. Enel gafurur rahim. Ben gafurum. Çok bağışlayanım, çok merhametliyim. Evet, şeytan ve ona uyacak olan insanlara nasıl ki onları cehenneme dolduracağım dedim ama onlar pişman olup da takva yoluna girerler, muhlis olarak Allah'a kulluk ederlerse onlara af vardır, merhamet vardır. Ve enne, ve şunu da bildir o kullarıma ki azabi, o azabım, işkencem var ya, huvel azabul elim, azapların azabıdır. Çok elimdir. Evet. Ve böylece bugünkü dersi de hayırlısıyla tamamlayalım. Sadakallahu azim. Fesebbih bismi rabbikel azim.